Selamlar herkese. Makedonya hakkında yine bildiklerimi paylaşmaya devam edeyim. Şimdi bir önceki videoda bir arkadaş soru sormuş. Türkiye'de yazılım şirketim var. Onu hani oraya alabilir miyim, oturum alabilir miyim diye. Yani şöyle yapılıyor bildiğim kadarıyla. Oradaki şirketin bir şubesi olarak burası açılıyor. Şube burada kurulduktan sonra yine aynı oturum alınabilir. Yıllık 30 bin euroya kadar yatırımcı gözüktüğümüz için ben de dahil. Burada yeni şirket kuran, oturum alan kişi yıllık 30 bin euroya kadar vergi ödenmiyor. Bunu öyle bilgi olarak paylaşayım hemen videonun başında. Sonrasında buranın ev kiralarından falan bahsedeyim size. Burada <clears throat> Ohrid Struga bölgesinden bahsedeyim. Üsküp buradan bir tık daha pahalı. Ohrid Struga bölgesinde daireler genelde eşyalı olarak kiraya veriliyor. Daireler yani 200 euro, 300 euro, 350 euroya kadar gidiyor. Tabii daha fazlası da var ama bu evin işte binanın yaşıyla, içindeki eşyalarla, bulunduğu konumla alakalı olarak doğal olarak değişiyor. Ama ortalama yani bir iki oda bir salon ya da üç oda bir salon bir yer. Eşyaları orta seviye. İşte hani gölü gören falan bir bölgede değil. Şehir içinde merkezi konumda bir yer 300 euro bandında rahatlıkla bulunabiliyor. Müstakil evler burada kiralama anlamında biraz az. Çünkü burada müstakil ev yapan insanlar genelde kiraya vermek isteyenler genelde yurt dışında Avrupa'da çalışan, orada yaşayan insanlar. Yazında işte burada düğün sezonu Temmuz Ağustos gibi gelip 15-20 gün bir ay yaşayan insanlar çok olduğu için müstakil evlerin <clears throat> kiralık olarak bulmak biraz zor. Zaten aradığınızda internet sitelerinde falan da zaten şey olarak çıkmıyor. Hani müstakil ev kiralık olarak çok az var. Ha, onların fiyatları da <clears throat> yani 250 euroya da bulabilirsiniz müstakil bir ev, tabii ki göle yakın diye bir yerden bahsetmiyorum. Yani bir mahalle içinde ya da yakın bir köy içinde falan. 250 euro gibi başlar eski evler orta seviye eşyalarla. Yani isterseniz 1000 euroya kadar falan müstakil eşyalı, konumu daha güzel yerler bulunabilir ama yine söylüyorum, internet sitelerinde bunlar çok az. Genelde müstakil evi kiraya vermek isteyen insanlar tanıdıkla, eşle, dostla, komşuyla falan <clears throat> hareket ediyorlar. Onun için hani bizim gibi dışarıdan gelen insanlar için bu iş biraz zor. Ha, bir de ekstra bir zorluğu daha var. Şimdi buraya Türkiye'den çok fazla göç aldığı için doğal olarak her ülkede olduğu gibi yani iyi insan kötü insan her tarafta var. Daha önceden buraya gelip, bu da benim yaşadığım sıkıntılardan bir tanesiydi. Buraya gelip yani insanları işte ne bileyim ev kiralayıp kirasını ödemeyen, işte ticaret yapıp parasını alıp kaçan insanlar çok olduğu için doğal olarak insanlar dışarıdaki ülkelerden gelen, yani sadece Türkiye değil her ülke için Dışarıdan buraya gelip yerleşen insanlara doğal olarak hani bir tık daha temkinli oluyorlar, vermek istemiyorlar. <clears throat> Ya da yıllık peşin istiyorlar falan, yani en azından diyorlar şey olsun, hani bir paramızı peşin alalım ki garanti olsun mantığındalar. Yani başlamışken şeyi de söyleyeyim. Buradaki hani az çok mutfak fiyatlarını, faturaları falan söyleyeyim. Şimdi Makedonya'da doğalgaz yok. Burada ısınma genelde elektrikle, yani klima ile elektrik sobasıyla falan. Artı odun sobalarıyla veya pelet sobalarla falan yürüyor. Ya ben kendi evimde hem elektrik sobam var hem odun sobam var. Benim evim 80 metrekare müstakil bir ev. Yani ben orada çok rahatlıkla ısınıyorum. Ha, buradaki inşaat kalitesi Türkiye'dekilerden daha iyi olduğu için, son evlerden bahsetmiyorum, eski evler. İzolasyon anlamında da hani ne bileyim tavana aktı, işte duvardan rüzgar geliyor gibi şeylerle ben burada karşılaşmadım. Onun için de <clears throat> benim ödediğim elektrik faturası yaklaşık 80 euro falan. Ama bu 80 euronun içinde yani ısım, yani banyodaki termosifonunuz, mutfaktaki ocağınız, işte normal elektrik sobalarınız veya klimanız falan dahil. Ha, 50 euro, 60 euro, 80 euro bandında kışın özellikle yüksek ödüyorum. Yazın o fiyat biraz daha tabii aşağı düşüyor. Mutfakla alakalı da yani şöyle söyleyeyim size, tam net tabii ki herkesin ihtiyacı değişir ama mesela ben et seviyorum, et yiyorum. Antrikotun kilosu burada 550 dinar civarı, yani 320-330 lira, 350 lira bandına falan geliyor galiba. İşte normal dışarıdan bir market alışverişi yaptığınız zaman biz haftalık 1000 dinar gibi falan ödüyoruz. İşte alkol kullanıyorsanız alkol fiyatları burada Türkiye'den neredeyse 3'te 1, 4'te 1 şeyde ve sürekli alkole, özellikle yılbaşından önce alkol fiyatlarına indirim çok geliyor. Yani bir örnek vereyim. Çok alkol <clears throat> hani şeyi de yapmak istemiyorum ama 1 litre bir viski Türkiye'de 1800-2000 liralık bir viski. Burada 600 lira, 500 lira bandına bulunabiliyor. İyi markalardan bahsediyorum. Daha ucuzları tabii ki var. Ondan sonra su faturası, benim evim müstakil. Yani bahçeyi falan yazın suladığımız için yaklaşık 5 euro, 6 euro bandında, 10 euro, 10 euro gelmedi şu ana kadar hiç. 2 senedir aynı evde yaşıyorum. Normalde kışın 1 euro, 2 euro falan geliyor. Onun dışında telefon faturaları, işte bizim T-Mobile hat kullanıyoruz burada. En yaygın olanlardan bir tanesi. <clears throat> Eşimle benim telefon hattımız. 50 GB internet var ikimizde de. Ev internetiyle beraber aylık yaklaşık 40 euro gibi bir şey ödüyoruz. 35 euro gibi bir para ödüyoruz. İki cep telefonu ve evin interneti. Evin interneti de 300 GB falan galiba hani kotası. Fazla fazla bize yeterli.
Yani genel bilgi olarak yine bunları söyleyeyim. Merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yorum yapın. Ben mümkün oldukça videoyla ya da yazılı olarak size dönüş yapacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.